Size bir misal yeter. Bugünkü Alevilerin baş kaldırmaları, işte bu hareketlerin içinde. Ya sen Yavuz Sultan Selim nasıl dersin? Nasıl demem lan? Benim milli tarihimin en büyük şahsiyeti, çatlasan da patlasan da. Sen kimsin lan? Tarih boyunca millete arkadan hücum etmişsin. Türksen Türklüğünü bil. Müslümansan Müslümanlığını bil. Seni hangi kategoriye koyayım? Namaz yok, oruç yok. Bin bir yalan, bin bir rezillik. Ondan sonra en iyi Müslüman benim. Müslümanlık Hristiyanlık değil. Haftada bir defa kiliseye gidiyor onlar bile. Siz haftada bir defa bile camiye gitmiyorsunuz. Tabii bu sözün bütün Aleviler için değil. Bunların böyle Alevi adını taşıyan dinsizleri için. Şu kulaklarımla duydum, belki aranızda duyan da vardır. İzzettin Doğan, Cevizoğlu'nun programında dedi ki biz cami istemiyoruz. Hükümet bizim Alevi köylere cami yapmak istiyor, Diyanet yapmak istiyor. İstemiyoruz. Biz Müslüman değiliz. Allah sizi inandırsın, ben irkildim. O Kemalist Cevizoğlu bile şimdi Doğu Perinçek'in televizyonuna gitti, tam yerini buldu. O bile dedi ki yahu size Alevi diyorlar, Hazreti Ali ile yola girdiniz. Nasıl Müslüman değiliz diyorsun? O Alevi dedi, o tarihteki Alevi ile Ali ile yola girdik ama o da Sünnidir. Bugün bizim kafamızdaki Ali o Ali değildir. Ben bekledim ki Aleviler buna isyan etsin. Desinler ki ya Alevilik İslam'ın en iyi anlaşılmasıdır. Sen nasıl Müslüman değiliz diyorsun? Tokat'tan eski bir ANAP millet, Adalet Partisi milletvekili itiraz etti. Sen Aleviliği doğru anlatmıyorsun dedi. Ben Aleviyim, hacca da gittim, namaz da kılarım, oruç tutarım dedi. Böyle Alevi de var. Ama kaç tane? İşte İzzettin Doğan gibi adamlar için bunu söylüyorum. Seni ben hangi kategoriye koyayım? Nesin sen? Gavur desem kabul etmiyorsun. Müslüman desem reddedeniniz var. Amelinize bakıyorum, Müslümanlığa benzer bir tarafınız yok. Bu ne bu? Sen ne haddine Yavuz'a dil uzatıyorsun? Ehli sünnetin gevşekliği başka bir şey değil. Allah bu ehli sünnet Müslümanlarını pısırıklıktan kurtarsın. Bu pısırıklıktan bunlar da istifade ediyor, Kemalistler de. Sivrisinek vızıltısını mikrofona bağlıyorlar, davul zurnayı bastırıyor. Bak o bile diyor ki halk orada. Ne halkı be? Halkın kaçta kaçı orada? Cumhuriyet mitingleri yapıyorlardı. O da halktı. Umumi nüfusa mizan et bakalım kaçsın sen? İktidarın aldığı reyden belli.
Bu demek değildir muhalefet partilerine verilenler de hepsi Kemalisttir veya Alevidir. Hayır. Üstelik öteki partilerde de bir sürü Müslüman var. Yani siz bu kafada olanlar sayılsanız kaç kişi çıkarsınız ya? Bu kadar yalan, bu kadar mantıksız ortaya çıkıyorsun. Senin hatırın için Yavuz'dan biz vazgeçeceğiz. Allah Allah. Allah Allah. Yavuz'a kadar bu milletin Anadolu birliği bile kurulmuş değildi. Doğu ve Güneydoğu Anadolu Osmanlı'ya dahil değildi. Allah cümlesini garik rahmet eylesin ki İdris-i Bitlisi yirmi altı Kürt beyinin harpsiz darpsız biatını geldi Yavuz'a teslim etti. Çünkü onlar ehli sünnet Müslümanıydılar. Şah İsmail'den nefret ediyorlardı. İdris-i Bitlisi Neşr ve İş isimli kitabını okursanız nasıl Alevi düşman olduğunu görürsünüz. Harpsiz darpsız Osmanlı'ya tek katılan kitle Kürtlerdir. Bu şeref onlara yeter tarihte. Evet ve o adamlar Yavuz zamanında bu iltihaklarıyla Anadolu'daki birlik teessüs etti. O Yavuz Anadolu'daki Müslüman birliğini gerçekleştiren adam. Her Anadolu Müslümanı eğer samimi Müslümansa ona minnettar olmalıdır. Bu Alevi yaveleri fino köpeklerin havlamasından farksız bir iştir. Ciddiye alınmaya değmez. Başka bir